Seni. Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki. Şeytan diyor.
Bir gülüşüm bile yeterdi bana.
Ben geldim sana ama engeldi zaman.
Kalbim buz gibi benden uzak.
Bak ben sana açık ve net söylüyorum. Dışarıda bana yaşam çok zor geliyor. Cezaevine girmek için bahane arıyorum. Seni vururum. Hadi.
Она зовет меня странным. Oh my God, baby, но мне погибать. Гуччи так, тебе золото халат.
كم سنة وأنا ميال ميال حبك أنا من تتكلمي ولا ولا بتسلمي، لا بتتكلمي ولا ولا بتسلمي، ليه بتتكلمي ولا ولا بتسلمي، لا.
Kanka hemen geliyor.
Lan nereye gidiyorsun?
Dışarı gidiyorum arkadaş.
Bana bak Ufuk, bu kapıdan dışarı çıkarsan bir daha asla benim yüzümü göremezsin.
Bu kapıdan mı?
Evet. Sen ciddi misin?
Yok dur bir dakika. Oyun telefonumu unuttum.
Lan! Evet arkadaşlar, dövmecimize geldik ve dövmeye şu anda başlıyoruz. Size sormuştuk çocukluk fotoğrafı mı olsun yoksa şu anki halimiz mi diye. Siz şu anki halimi tercih ettiniz. O yüzden biz de onu seçtik ve başladık. İnşallah çok güzel olur. Herkese selam arkadaşlar. Biz dövme yaptırmaya geldik. Aşkım nasıl hissediyorsun?
Değişik duygular. Biraz sonra canım yanacak.
<laughs> Canın yanmasını mı düşünüyorsun?
Onu düşünsem onu seçer miydim?
Arkadaşlar bu arada hocamız ödül almış daha önce. Bu konuda gerçekten çok iyi. Evet, dövmenin bitmesine çok az kaldı arkadaşlar ama biz de bittik. İnanılmaz uzun sürdü. Çok güzel bir şey geliyor. Arkadaşlar dövmemiz bitti. Harika bir dövme oldu ama tamamı için hemen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamı YouTube kanalımda.
Ya gel, bir şey olmaz. Yok yok hiçbir şey olmaz anne, gel. Gel, hafta sonu zaten iki gün yasak. Kalırsın bizde. Ya bir şey olmaz anne, gel gel. Ya anne saçmalama, iki gün evde oturacağını gel burada otur hep beraber. Film falan. Ya yok anne saçmalama. Ee, gel anne, ben e, sana Müge Anlı'nın eski bölümünü de açayım. Biz zaten evde olmayacağız. Sen gel tek başına otur burada. Ee, biz zaten rezervasyon falan yapmıştık. Oraya gideriz, sen oturursun. Ha yok yok biz evde değiliz, sen gel anne. Ya gel, bir şey olmaz. Yok yok hiçbir şey olmaz anne, gel. Gel, hafta sonu zaten iki gün yasak. Kalırsın bizde. Ya bir şey olmaz anne, gel gel. Ya anne saçmalama, iki gün evde oturacağını gel burada otur hep beraber. Film falan. Ya yok anne saçmalama. Ee, gel anne, ben e, sana Müge Anlı'nın eski bölümünü de açayım. Biz zaten evde olmayacağız. Sen gel tek başına otur burada. Ee, biz zaten rezervasyon falan yapmıştık. Oraya gideriz, sen oturursun. Ha yok yok biz evde değiliz, sen gel anne.
Sen kimsin biliyor musun? Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı bilmez, bilmez, bilmez.
Her şeyde biraz sen varsın. Baktım her yerde gözlerin.
Ben sana inanır mıyım? Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Kal bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam.
Uno, dos, tres. Se pone loca con el tic, toc, tic, toc, tic, toc.
El reloj.
O grave faz tum e a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz tum e a bunda dela bate.
Ver şu kumandayı. Kalk, ben maç izleyeceğim. Hadi yürü. Kalk. Erkeğim lan ben. İstediğim zaman oturacağım, keyif yapacağım. Git bana çay götür. Aşkım sevdiğimiz hangi kanal dedi, özür dilerim. Bir daha maç falan yok. Takım bakım hiçbir şey yok. Aşkım.
Ya ben sana bin sekiz yüz elli yedi kere demedim mi benim rujuma dokunma, kullanma diye? Benim rujumu kullandıktan sonra benim rujum benim rujum olmaktan çıkıyor. Senin rujun oluyor çünkü senin dudaklarına değiyor.
Bam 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 mamam yaparım, beni delirtmesini fena yaparım. Gözlerinin içine.
Kırıldı kanadı.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Dit lan dit, döveyim lan senin dit. Lan oğlum dit lan dit. Arkadaşlar bana şiddet uyguluyor, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Ay dit dit lan. <laughs>
Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez, gidilmez.
Videomuzun sonuna geldik. En beğendiğiniz videoyu yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.